Türkler için Kapsamlı Rusça Kursu. Bu kurs dünyada en çok konuşulan dillerden birisi olan Rusçanın daha kolay öğrenilmesi amacıyla oluşturulmuştur. Temel bilgilerin ele alındığı ilk derslerde Rusça günlük konuşmalar, alfabe, basit cümleler, yazma ve okuma çalışmaları yer almaktadır. İlerleyen derslerde daha profesyonel bir yol izleyerek gramer ve kolaydan zora doğru cümleler işlenmektedir. Bu kursla Rusçayı tam olarak öğreneceksiniz. Ve bu kurs size birçok ülkede resmi dil olarak kullanılan ve özellikle turizm açısından Türkiye'de önemli bir dil olarak Rusçayı öğretecek. İşte size bu parayla ölçülmez değerleri kazandıracak kursu şimdi evinizin rahatlığında izlemeniz için bir fırsat. Bu kampanya size hem de bu kursu ömür boyu erişim sunmakla dersleri tekrar tekrar izlemeniz için fırsat sunmakta. Yine anlamadığınız yerleri tekrar edebilmeniz için teknolojinin sunduğu bir fırsat. Bu kursta şu anda onlarca ana ders bulunmakta. İlk derslerde konuyu ana hatlarıyla işlemekteyiz. Tüm dersler sürekli güncellenmekte olduğu için ömür boyu kurslara erişiminiz bu güncellemelerden istifade etmenizi sağlayacaktır. Bu daha çok konuya konsantre olmanıza yardımcı olacak. İleriki derslerde ise günlük hayatta pratiklerle uygulayabileceğiniz konu ve tüyoları öğreneceksiniz. Bunlar kişisel, aile ve kariyer yaşamınızda size yardımcı olacak. Ve bu kursa kaydolduğunuzda çok daha fazlasını bulacaksınız. Kursa kaydolmanızı kesinlikle öneriyoruz.